Selamun aleyküm. Çoban adam ancak dağda ne yer arkadaş? Çoban adam ancak evden getirdiği kuru bazlamayla kuru peyniri yer. Ben şöyle bir dağda pura geçiyi yatırdım. Şöyle ekmeğin katına bir peynir düreyinde bir yiyeyim bakayım. Evveli biri demiş ki ne? Köylünün biri şehirliye bir evlatlık çocuk vermiş. O da az böyle kopilceneremiş. Baya dilimini döner konuşurmuş. Çocuk dermiş ya ben çomaç yiyeceğim. Çomacın da nece olduğunu bilmezlermiş. Şehirli adam ne bilsin çomacı. Bakkala varmışlar, markete sormuşlar, ora bura sormuşlar, soruşturmuşlar. Ya çocuk çomaç yiyeceğim der, başka bir şey yemez imiş. O zamanlarda da telefon olmayınca bir telgraf çekse belki bir ayda mı gelecek, bir mektup yazsa 2 ayda mı gelecek diye. Adam tekrar dönmüş köylünün yanına, köyüne varmış. Ya arkadaş demiş, bu çocuğu biz götürdü götüreli demiş, hiç ekmek yemez demiş ya. Ben çomaç yiyeceğim der demiş, başka bir şey demez demiş. Bu sizin çomaç dediğiniz ne demiş ya? O da demiş adam ki ne? Ya demiş, bizler garibanlar demiş, ancak sofrada oturup da öyle ekmek yiyemediğimiz için çocukların demiş eline böyle demiş ekmeğe dürüp de veri vereceğim demiş. Yani onun dediği gibi, çocuğun dediği gibi çomacın tadı bir başka olur ya. Hele bir de çobanısan dağın başında demek gitsin çomacın keyfine. Yani bilmeyenler işte ekmeğin böyle dürüp de eline böyle tuttun da böyle tutup da ısırdın mı bunun adı çomaçtır ya. Bunu bilen bilir arkadaş. Bilmeyen de görsün de öğrensin çomacın ne olduğunu. Buradan ben bütün çoban arkadaşlarıma selamlarımı ve saygılarımı gönderiyorum. El çarşıda, pazarda, kahvede, diskoda, barda göbek hoplatırken dağda geçisini koyununu otlatan adama çoban denir ya.